Gül diyarı güllerin en güzelinin diyarı, sevda güvercinlerinin yuvasıdır Medine. Gül diyarı güllerin en güzelinin diyarı, sevda güvercinlerinin yuvasıdır Medine. Ve hak için iki damla gözyaşı dökenlerin hiç bitmeyen rüyasıdır, duasıdır Medine. Ve hak için iki damla gözyaşı dökenlerin hiç bitmeyen rüyasıdır, duasıdır Medine. Medine, Medine. Peygamber kucağıdır, yüreğimin sıcağıdır, efendimin ocağıdır Medine, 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 Medine. Peygamber ocağıdır, yüreğimin sıcağıdır, efendimin ocağıdır Medine, Medine. Peygamber kucağıdır, yüreğimin sıcağıdır, efendimin ocağıdır Medine, Medine.